Amanda the Adventurer iki demo sonunda çıktı ve bugün sizlerle birlikte bunu oynayacağız ama televizyonda... Aa bir dakika. Burada daha demin çok tuhaf bir kafa mı gördüm yoksa ben mi yanlış gördüm? Gerçekten yine korkunç şeyler bizim... Let me out diyor. Televizyonda daha demin bırak çıkayım dedi ve şu anda... Abi tamam neyse, daha fazla ben korkmak istemiyorum bu televizyondan. Ve direkt başlaya basıp oyunumuzdan başlamak istiyorum. Tamam tamam tamam. Bunlar otomatik kaydetme sistemi varmış oyunda. Ve... başlıyor. Ne oluyor lan, bu ses ne? Evet, şimdi oyunumuzda geldik ve bir kütüphanede başladık. Allah Allah, niye böyle böyle bir yerde başladık bilmiyorum. Ama çıkamıyoruz değil mi buradan? Evet evet, her zaman gibi çıkamıyoruz. Ve etrafı inceleyelim. Şu anda kapılar var. Bunlar da bir etkileşim haline giremiyoruz buralardan ama neyse tamam. Şurada bir bilgisayarımız var. Burası ne ya? Buraya bakalım. Hi, I am Wendy Wire. Hmm, yani burada şey diyor. Kitapları sakın buraya getirip taratma diyor. E taratalım. Şu kitabı aldım. Bir de... Bir dakika, içinde oha J P altı içinde bir not var lan sanki. Neyse tarattım bunu ve ne diyor? He, bu kitabı daha önce kimler e, almış onları görüyoruz. Sanırım burada bir şifre var ama bunun şu anda ne anlama geldiğini anlayamadım. Burada da bir kağıdımız var. Burada ne yazıyor? Merhaba Margaret. Kitap iadelerinde tuhaf bir kaset buldum. Sanırım bizim bildiğimiz Amanda'nın kasetlerinden bahsediyor. Yani kısaca şey diyor. Bir tane kaset bulmuş ama kendisi incelemeyip onu bir dolaba kilitlemiş. Ve tabii ki her zamanki gibi dolabımız kilitli. Diyor işte dolabın şifresini bul diyor. Kaseti al diyor, incele diyor. Bakalım abi bizim dolabımız nerede? Aha. Burada galiba lan, bir dakika bakayım. Tamam. Kilidi bulduk, dolabı bulduk, kaseti bulduk. Şimdi galiba büyük ihtimalle şurada yazan sayılar olması lazım ama sırasını bilmiyoruz. Öncelikle sayıları olan kitapları buraya toplamamız lazım. Bir tanesini buldum, şimdi diğerini bulmaya gideceğim. Abi yalnız ben buradaki kitaplardan hangi birini... Aha. Burada bir şey daha buldum. Aha! Bir şifre daha buldum. Bunu da hemen koyalım onun yanına. Hop. Sıradaki kitap neredesin? Nereden bulacağım seni? Aa, bir tane daha buldum. Bir dakika. Burada var mı şifre? Aa, burada yok. Bunu atalım gitsin o zaman. Şöyle buradaki kitapları da alabiliyor muyuz? Yoksa sadece yerde falan var kitaplar acaba? Şöyle bakıyorum ama. Neredesiniz? Kitaplar. Kaç tane? İki tane şifremiz kaldı. İki tane kitabımız kaldı. Sanırım burada yok. Ee, burada yoksa nerede bulacağız lan biz o kitapları acaba? Bir dakika şöyle bakıyorum ama. Aa, burada. Aa! Ne oluyor lan? Abi hayır bak daha şifreleri yazmadan sesler gelmeye başladı. Bir dakika. Abi şifre daha buldum. Bunu da götüreyim. Kitabı götürürken birisi falan gelmeyecek değil mi? Bir şey olmayacak inşallah. Kimse var mı? Hu hu. Son bir kitap kaldı. Onu nereden bulacağız? Onu da mı buradan bulacağız? Şöyle bakayım. Buralarda yok galiba. Tamam. Şuralarda falan. Burada da yok. Nerede? Oo, selamünaleyküm. Yeni mekanımız. Kaseti buraya takıp buradan izledim ama diğer kitabımız nerede? Onu bulamadım ya. Şöyle bakıyorum hala ama. Aa. Hadi olsun. Aha tamam bulduk. Bir dakika, burada bir tane daha var lan.
Tamam, bu boşmuş. O zaman bunu alıyoruz. Şimdi bunları, kitapları bir yan yana götürelim ve bir şifreyi çözelim. Ama geri giderken bir şey olmayacak değil mi? Merhaba, kimse yok değil mi? Korkuyorum cidden. Lütfen beni yalnız bırakın burada. Ne oluyor lan bilgis... Lan niye böyle bir hata verdi bilgisayar? Neyse tamam, şimdi ilk kitabımızı okuttum. Ne diyor burada? Burada bir şey yazmıyor. Bunu önce bırakalım bence, sonra bırakalım. Bunu aldım. Şimdi ne diyor burada? Lan D S üç, D S üç, D S üç ne olabilir? Hmm, galiba ben bunu da anlamadım. Şu ilk kitaba bakmak istiyorum ben bir saniye. J P altı yazıyor. J P altı, J P altı. Hmm, Jonathan Pratt. Yani bir dakika. Yoksa anladığım kadarıyla ilk şifre altı mı olacak? üç, dört, beş, altı. Şimdi sıradaki kitapta e, D S üç yazıyor. Ama D S'den iki tane var. Yani hangisinin olduğunu bilmiyorum. Ee, ikinci sıra sıra gitmek istiyorum. Buraya üç koyacağım. O zaman bir dakika şöyle. bir, iki, üç. Umarım doğru yapıyorumdur. Umarım yanlış değildir. Bunu okutacağım. Bu hata verdim. Yani beş. Sırasıyla bir deneyeyim. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer sayımız da sekiz miydi? Aynen sekiz. dokuz, sekiz. Bir yere bas. Oh! Bilgisayar dondu, ben yanlış bir şey yaptım zannettim ama kasetin, yani dolabın şifresini açmaya başardık. Let's plan a trip, yani bir gezi planlayalım yazıyor. Allah Allah, ne gezisi lan? Şimdi onu bunu bırak da ben bu kaseti geri götürürken bana buradan birinin çıkıp saldırmayacağı ne malum? Yani bir şey olmaz herhalde değil mi? Burada birisi yok herhalde. Aa, kimse yok lan, Allah Allah. Tamam neyse tamam. Şimdi kasetimizi götürelim. Aa, Amanda'nın fotosu var burada yalnız. Burada da Wooly'yi görüyoruz uzun zamandır. Abi Wooly'ye ne oldu lan bu arada? Biz hiç burada Wooly'yi göremedik yalnız lan. Neyse tamam, şimdi kaseti televizyonumuza taktık. Lan bilgisayar. Bilgisayar donuyor bir dakika. Tamam. Çok güzel. Amanda the Adventurer iki Wooly'nin Wooly niye karanlık? Wooly'ye ne oldu? Abi Wooly'yi gerçekten merak ediyorum. Neyse tamam şimdi.
Hi, friends. I'm Amanda.
Hastane bölümünü... Merhaba Amanda tekrardan.
Have you ever wanted to go far, far away?
Şimdi ne diyor bize burada? Hmm, zaten altyazı olarak koyacağım arkadaşlar sizlere.
Well, we can.
Etrafına bakıyor.
At least in our imaginations we can. With my magic train!
Büyülü tren.
If you could visit anyone in the world, who would you go see?
Evet, süper trenle bir yere gideceğiz galiba. Evet. Kimin yanına gidelim dedi galiba. Hmm, kimin yanına gidelim? Abi Wooly'yi bayağıdır görmüyoruz ama Amanda da yazmak istiyorum. Amanda.
Do you really think you could do that?
Ne oluyor lan?
I love to daydream about all the places I could have think about all the places we can go.
Yine başladı bizim Amanda delirmeye ya. Ne oluyor lan?
Tamam neyse, şimdi gideceğimiz yeri seçeceğiz.
Let's plan a trip. I've made pictures of all the places I want to go.
He, Amanda daha önce gideceğimiz yerlerin resimlerini çizmiş ve buradan gideceğimiz yeri seçeceğiz. Bir dakika. Hmm. Ne dedi? Ben ne...
But wow, it's so dark in here.
Aa, hava karanlık diyor.
Should I open the curtain or turn on the lamp?
Lambayı mı açalım, perdeyi mi açalım diyor. Perdeyi açalım. Açalım. Evet.
That's much better.
Güzel manzaramız bizi karşıladı. O da aydınlık oldu artık.
Now let's plan that trip. There are three places I want to go on my magic train today.
Evet, şimdi gideceğimiz yerin planını yapabiliriz diyor Amanda. Yapalım. Yapalım Amanda'cığım.
First, I want to see the Eiffel Tower. Where can I do that?
Eyfel Kulesi'ne gitmek istiyormuş. Yani şurada yukarıda. Hemen seçtim.
We'll go to Paris first on the magic train.
Tamam. iki dolar diyor ama.
Hmm, it looks like a ticket to Paris costs two coins. Let's see what I have in my piggy bank.
Evet. Para nerede olur? Domuz kumbarasında tabii ki.
What's the best way to open this piggy bank?
Evet. Domuz kumbaramızı açıyoruz.
I could pull out the plug, or I can smash it!
Bakalım ne kadar paramız var ve yetecek mi? Aa. Bal, onu kırmamız da... Bir dakika, yere... Nasıl kıracağız onu?
<laughs> This is gonna be fun! Good night, Mister Piggy.
Aha. İyi geceler mister Piggy. Çat! Çok iyi. Bakalım. Yani... Oha! Nereden çıkardı lan onu?
Let's count them together.
<laughs> Manyak ya. Bu Amanda hep manyak ya.
One, two, three, four, five.
Oğlum Amanda'nın eline lan böyle çarpılmış gibi, çok korkunç.
I have five coins.
Evet, beş liramız var burada. E, Eyfel Kulesi'ne gitmek iki liraydı galiba değil mi?
That's more than enough for our first stop.
iki lira mıydı?
We just need to take away two coins.
Geriye kaldı üç liramız.
Can you count them?
Ve üç tane daha yere gitmemiz lazımmış. Pardon, iki tane daha yere gitmemiz lazım. bir, iki, kaldı üç liramız. Evet.
The next place I want to go is very special because it makes me think of our friend Gretchen over there.
Sıradaki yeri seçelim diyor şimdi. Ne diyor? Gretchen'ın yanına falan mı gidecekmiş lan?
Let's go to the Isle of Dead Dolls.
Oha!
Where can I find that?
Ölülerin gömüldüğü bir yere gideceğim diyor. Bak şu tabuta benziyor. Bence burası.
Wow, planning this trip with you is going to take forever, isn't it?
Neyi yanlış yaptım lan? O zaman burası.
Our next stop is Mexico City. A ticket to Mexico City on my magic train costs three coins.
Doğru bildim. Oley, doğru bildim. Mükemmel. Tamam. Yerden daha demin bir şey...
Um, anyway, that ticket costs three coins.
Şimdiden olaylar garipleşmeye başladı.
So let's take those away from what we have.
Evet, fark ediyorum.
One, two, three.
Bir, iki, üç. Paramız bitti. Ama bir tane daha yere gitmemiz lazım.
Oh no, that's all our coins.
Paramız kalmadı.
And I still have one more place I want to visit.
Aha. Bir yere daha gitmemiz lazım ama paramız kalmadı.
We need some more money. What are we going to do?
Nasıl gideceğiz?
O.
I can sell one of these for some coins.
Aa, eşya satacağız. Tamam.
Which one do you think will get us the most coins?
Bunlardan hangisi para eder diyor. Şimdi soldakinin gözleri yırtık pırtık. Bence bu para etmez. Ee, sağdakini bilmiyorum, ortadakini seçeyim önce.
You really think I can get coins for that old thing?
Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Amanda'yı kızdırmayı deneyelim mi? Soldakini seçeceğim.
You have really weird taste in toys.
Bir daha seçeceğim.
Okay, so which one can I sell? What's so funny, Mister Rooster?
Çarıyor ya gerçekten. Tamam neyse, satıyoruz.
Someone gave this to me when I was feeling really bad and scared, and it made me laugh.
Yeni paramız geliyor. Yeni tatil yerimize gidiyoruz. Hadi bakalım.
I hope he can go make someone else laugh.
Amanda yine delirmeye başladı ya. Oha, böyle mi sattık lan? Yukarı attık, sonra para geldi gökyüzünden.
Wow, I got three coins for Mister Rooster.
Evet, e, tavuğu üç liraya sattık.
Okay, let's see how much our next destination costs.
Ve bir yere daha gidebileceğiz. Hemen onu seçelim. E, sol üstte yok. Şu, evet, bunu seçmiştik.
I love learning about history on my trip.
Eyfel Kulesi'ni seçtik. Buna paramız yetmiyor. Bunu seçiyoruz o zaman.
Where can I take a tour and learn about Jack the Ripper?
Bir dakika dur, ne diyor? Hmm. Tamam, zaten paramız neye yetiyorsa ona gideceğiz. Hemen şunu seçelim. Bunu.
Come on, you know this.
O zaman bu.
Wow, you really don't know anything, do you?
Amanda'yı bir daha deli edeyim mi arkadaşlar? Ben yine bunu seçeceğim.
Jack the Ripper killed at least five people in London in eighteen eighty-eight.
Lond Oha, Londra'ya gitmek istiyor. Oh!
Busy guy.
Lan!
<laughs>
Resimler ne ara silindi? Yemin ediyorum daha demin vardı resimler, hiç fark etmedim. Tamam neyse, Londra'yı seçelim.
We're going to London!
Bak geri geldi resimler. Eyvah oğlum.
A ticket to London is four coins, and I only have three.
Gerçekten bizi Amanda çok korkutuyor ya. Tamam. Ama bir dakika, bizim üç liramız vardı.
I don't know where I'm going to get more coins for my trip.
London'a gitmek dört lira.
I might as well not even go anywhere.
bir liramız eksik. Nereden bulacağız o parayı şimdi?
Wait a minute. I have a coin in my pocket.
Aha bir dakika diyor. O!
Now I have four.
Cebinden para çıkardı Amanda.
That's enough for our last stop.
bir lira elinde. Tam paramız yetiyor. O, lan o, o ne lan?
No, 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 go away!
Ne oluyor lan?
Get this weirdo out of here!
Fa koltuğun altından fare çıktı ve bizim Amanda'ya saldırıyor. <laughs> Şu anda neler olduğunu gerçekten anlayamıyorum.
No! He ate one of my coins!
Oha! Fare paramızı yedi ve yine üç liramız kaldı. Abi bir türlü gidemiyoruz ya. Yine mi iptal oldu? Dur dur, ağlama ağlama Amanda dur. <laughs> Aman da ağlama, dur dur. Hallederiz bir şekilde. Ya gideriz bir şekilde.
I want to go on my trip!
Tamam tamam gideceğiz Amandacığım, söz veriyorum beraber tatile gideceğiz, tamam. Sakin ol, ağlama yeter ki. Şimdi birazdan sinirlenirsin, bize saldırırsın falan ama. Aha.
Wow, you're smart. There's always all kinds of stuff in the sofa cushion.
Teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim canım benim. Ben her zaman öyleyim, evet. Şimdi bak. Koltuktan yine bir fare mare bir şey. Ne oluyor lan? Paralar nereden geldi?
Oh, hey, it's time to catch my train.
Abi gerçekten anlamadığım şeyler dönüyor ama tamam neyse şimdi London içinde paramız çıktı ve trene bineceğiz ama yani kendi etrafımızda döneceğiz arkadaşlar. Yani bilmiyorum Amanda gerçekten beni yine her zamanki gibi şaşırtmayı, korkutmayı başarıyorsun yani, helal olsun.
This is fun.
Gerçekten helal olsun, evet.
I wish I really could go see the world.
Dünyayı turluyoruz. Evet, dünyayı turluyoruz. O, kaset bitti mi? Aa bu kadarcık mıydı lan? Tamam. Ee bitirdik şimdi ne yapacağız ki biz? O! O ne lan? Abi! Bana bir şey mi uzattı lan o? Almalı mıyım? Saldıracak mı bir anda? Yavaş yavaş gideceğim. Hemen geri gitmem lazım. Hemen geri gitmem lazım. Abi o kimdi lan? Bilmediğim birisi bize şu anda bir kaset verdi ve üzerinde watch me yani beni izle yazıyor. Bir kaset daha izliyoruz. Hazırsanız. Uf, yeni bir olaya başlıyoruz, evet.
It gets awfully lonely in here at night. There's a legend that there is a special toy hidden deep in these woods.
Geceleri yalnız kalmaktan korkuyor mu dedi. Ne dedi lan anlamadım.
It makes me think about what...
Oha! Oğlum ne oluyor lan?
Okay, which toothbrush do you think I...
Şu anda bir kaset izliyoruz ama gerçekten çok garip.
I know which one you like.
Ne olduğunu da anlamıyorum.
The blue one. How did you get...
Aa bizim paramızı çalan fare.
Even I can... Go away!
Tuvaletteyiz ve bu galiba ikinci oyunun uzun versiyonunun devamı olmalı. Biz şu anda demosunu oynuyoruz.
We shouldn't talk about them.
Bu oyunun devamı olmalı.
Hi, I'm Amanda. Hi, I'm Amanda.
Merhaba Amanda.
Hi, friends. You didn't help me at all.
Bana yardım et.
You'd better find something good for me.
Sana bir, ben bir sürü yardım ettim Amanda. Lan ne oluyor bir dakika?
But I guess we all get a little scared at night, right? What are you afraid of?
Korkunç rüyalar mı görüyorum? Ne oluyor lan? Oğlum o ne? Bitti mi? Aa tamam. Evet gördüğünüz gibi Amanda the Adventurer iki demoyu bitirdik ve tam oyun, oyunun tamamı sonbahar zamanı gelecekti, gelecekmiş yani öyle diyor oyun. Ve oyunu gördüğünüz gibi burada bitiriyoruz. Te bak abi yine televizyonda korkunç şeyler görüyoruz. Bak gerçekten yine korkuyorum bak. O zaman bu videomuzu burada sonuna gelelim. Gerçekten gördüğünüz gibi çok eğlenceliydi. Oyunun tamamının çıkmasını dört gözle bekliyorum arkadaşlar. Sizler de benim gibi bekliyorsanız aşağıdan video like atın ve kanalıma abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman sonrasında kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.